Merhaba arkadaşlar, Teknolojiye Dair HERSEY kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android cihazlarda GTA San Andreas'te hapishane modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok konuşmadan hemen videoya başlayalım istiyorsanız. Modun yapılışına geçmeden önce size modu tanıtmak isterim. Şöyle arabama bineyim. Öyle şu arabayı çarpayım. Polislerin ilk önce sizi tutuklaması lazım. Şöyle gelsinler. Gördüğünüz gibi ilk önce tutuklamaları lazım. Tutukladıktan sonra hapishaneye götürüyorlar. Burası birazcık karanlık çıkmış. Moddan dolayıdır. Gördüğünüz gibi hapishanedeyiz. Bizi hapishaneye koydular. Bir süre sonra bir daha polis geliyor ve bizi bu sefer bırakıyor. Şöyle hilelerden hemen yapayım. Şimdi gelecek. Üçüncüyü yapayım. Gördüğünüz gibi polis geliyor. Şöyle bekleyeyim. Hapishanenin kilidini açıyor. Anahtarı aldı. Gördüğünüz gibi şu anda hapishaneden çıkarıyor bizi. Karakoldan çıkacağız. Gördüğünüz gibi polis bizi bıraktı. Karakoldan çıktık. Bu karakolda oluyor galiba sadece. Modu tam incelemedim. Galiba sadece bu karakolda oluyor. Diğer karakollarda oluyor mu bilmiyorum. Mod böyleydi. Şimdi kurulumuna geçelim. Arkadaşlar bu modu kurmak için sadece bir tane uygulama lazım. Uygulamanın ismi Zarchiver. Zarchiver uygulamasını açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Modun indirimiyle Zarchiver uygulamasının indirimi aynı. Siz Zarchiver uygulamasını kendiniz indirebilirsiniz. Açıklama kısmında modun linkini verdim. O linke tıklıyoruz.
Linke tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açan sayfada 5-6 saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açan sayfayı kapatıp eski sayfaya geri dönüyoruz. Eski sayfaya döndüğümüzde direkt bu sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfaya geldikten sonra 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra dosya indir diye bir tane buton geliyor. Ona basarak modu indirebilirsiniz. Modun boyutu 900 byte. Fazla bir şey değil. Modu indirdikten sonra Zarchiver uygulamasına giriyoruz. İndirdiğimiz mod download'a gelir. Download'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz burada. GTA SA hapishane modu. Teknolojiye dair her şey diye. O moda basıyoruz ve görüntüle diyoruz. Karşımıza bir tane dosya çıkıyor. Jail mod diye .csa. Bunu kopyalıyoruz. Basılı tutup kopyalıyoruz. Cihaz hafızası Android Data com.rockstargames.gtasa ve buraya yapıştırıyoruz. Ben önceden yaptığım için böyle geldi. Tüm dosyaları uygula değiştir dedikten sonra modumuz hazır. Arkadaşlar modun kurulumu da bu kadardı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.